Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz çantanın yapım aşamasını paylaşacağım. Çantamızın iç bölümü. Çantamız için gerekli malzemeler 600 ya da 700 gramlık penye ip. Böyle bir adet penye ip 15 sıra fıstık örebilmek için yeterli geliyor. Penye ipimize uygun olarak da ben 7 numara tığ kullandım. Yine penye ipinizin inceliğine, kalınlığına göre tığ numaranızı ayarlayabilirsiniz. Benim kullandığım penye ip ve esnekliği. İç bölümünü oluşturabilmek için astarlı kumaş ve çeşitli çanta aparatları. 24 tane zincirle başlıyoruz. Bu ilk zinciri saymıyorum. Bu hariç toplamda 24 tane zincir. 1, 2, 3. Zincirler böyle çok sıkı değil, çok gevşek de değil, orta kararda. Toplamda 24 adet zincir oluşturuyoruz. 24 tane zinciri oluşturduk. Şimdi 24. zinciri dönebilmek için kullanıyorum ve 23. zincirin içine batıp sık iğne oluşturuyoruz. Yanındaki zincirin içine de yine bir tane sık iğne, bir tane zincir, alt bölümden de bir zincir boşluk bırakıyoruz. Yanındaki bölüme bir, yanındaki zincir 2. Şimdi iki tane sık iğne, bir zincir boşluk, iki sık iğne, bir zincir boşluk şeklinde devam edeceğiz. Bir zincir oluşturdum. Alttan da bir zincir bırakıyorum. Bir sonraki zincirin içine sık iğne. Tekrar bir zincir, bir boşluk, bir yanındaki zincirin içine 2. İkinci sıramızı iki tane sık iğne, bir zincir, bir boşluk, iki sık iğne şeklinde oluşturacağız. Sonuna kadar ördüm. Yine bir zincir, alttan bir zincir boşluk, iki tane sık iğne.
İkinci sırayı da bitirmiş olduk. Şimdi üçüncü sırayı oluşturacağız. Burada 1, 2, 3 zincir. 3 tane zincir oluşturdum ve geri çeviriyoruz. Şimdi 2 sık iğneden sonra aralarda boşluklar bırakmıştık. Bu boşluğun içine 3 tane zinciri sabitliyorum. Sık iğne şeklinde. Tekrar göstereyim. Bu bölüme kadar ördük. 3 tane zincir oluşturduk. Ters çevirdik. Bakın şu aralarda zincir boşluklarımız var. Bu bölüme sık iğne şeklinde sabitliyoruz. Şimdi fıstık modellerini oluşturacağız. Fıstık modelini oluştururken penye ipinizin inceliği, kalınlığı çok önemli. Şimdi ilmeğimi burada tığa doladım. Bakın burada böyle bir boşluk var. İlkini bunun içine batıp oluşturuyoruz. Tığa doladım, düz çektim. Tekrar tığa doladım. Şimdi bir tane oluşturduk. Aynı noktaya batıyorum. Tığa doladım, çektim. Böyle tığ ile ipi düzeltiyoruz. 2. Şimdi eğer ipiniz çok kalınsa 2 kere bu modeli oluşturmanız yeterli gelecektir. Eğer ince ise 3 ve 4 defa daha yapabilirsiniz. Şimdi benim penye ipim orta kararda olduğu için 3 kere dolayacağım. Tekrar tığa doladım. Çektim. Şimdi düzelttik. Tığa doluyorum. Son 2 kalana kadar hepsini çekiyoruz. Son 2 ilmek bıraktım. Bunların ikisini bir aldık, kapattık. Bir tane fıstık modelini oluşturduk. Şimdi nereye batıyoruz? Bakın, 2 tane sık iğne oluşturmuştuk ve bir tane zincir boşluğumuz vardı. Bu zincir boşluğun içine sık iğne şeklinde sabitliyoruz. Tığa doladım. Burada da 3 tane zincir oluşturmuştuk. Bir önceki sırada bakın şurada 3 tane zincirimiz vardı ve buraya sık iğne oluşturmuştuk. Şimdi ikinci fıstığı bu boşluğu oluşturuyoruz. Tığa doladım, düz, düzelttim. Tekrar tığa doladım, boşluğa batıyorum. 2, tığa doladım, 3. Eğer penye ipiniz çok ince ise bunu 4-5 defa daha tekrar edebilirsiniz. Orta karardaysa 3 kere dolamanız yeterli geliyor. Tığa doladım, son 2 kalana kadar çektim. Son ikisini de sık iğne şeklinde aldım. Nereye sabitliyoruz? Bakın 1, 2 sık iğne var. Arada boşluk var. Bu boşluğun içine sık iğne şeklinde sabitliyoruz. 2 tane fıstık modelini oluşturmuş olduk. Tığa doladım. Bu sefer nereye batacağız? Yine bir gerideki, bakın buraya sık iğne şeklinde bir öncekini sabitlemiştik.
Bakın sık iğne de burada gözüküyor. Tığa doladım. Yine bir önceki boşluğun içine batıyorum. 1. Tığa doladım. 2. Düzelttim penye ipi. 3. Son 2 kalana kadar çekiyorum. İkisini bir çektik aldık. Bakın 3 tane fıstığı oluşturduk. Tekrar nereye sabitliyoruz? Bakın 1 2 tane sık iğnemiz var. Arada zincir boşluğumuz var. Bunun içine sabitliyoruz. Toplamda 8 tane fıstık olacak. Sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum ve bir sonraki sırayı oluşturacağız. 7 tane fıstığı oluşturduk. 7. fıstığı son bölümdeki bu zincirin içine sabitliyoruz. 8. ve sonuncu fıstığı oluşturuyoruz. Tığa doladım. Bir önceki boşluğun içine batıyoruz. 1 2 3. Son 2 kalana kadar çektik aldık. Şimdi 8. fıstığı hiçbir yere sabitlemiyoruz. Tekrar bu bölümde 1, 2, 3 zincir oluşturuyoruz. Aynı buradaki gibi. Şimdi örneği yine ters çeviriyorum. Bakın buradaki boşluğun içine sabitleyeceğiz. 3 zincir oluşturduk ve buradaki boşluğun içine sabitledik. Şimdi tığa doladım. Aynı buradaki işlem gibi bakın. Şimdi bu bölüme batacağız. Tığa doluyorum ve bu bölümden itibaren fıstık oluşturmaya devam ediyoruz. 1, 2, 3. 3 tane fıstık oluşturduk. Son 2 kalana kadar çekiyoruz. Hepsini bir aldık. Bir sonrakinin içine sabitliyorum. Sık iğne şeklinde sabitledik. Ve ikinci sırada ilk fıstığımızı oluşturmuş olduk. Tekrar tığa doladım. Bir önceki boşluğun içine batıyoruz. 1, 2, 3, 3 kere doladık. Son iki kalana kadar ilmekleri çekiyoruz. Son 2'yi de aldık. Yine bir sonrakinin içine sabitliyorum. Bakın buralarda boşluklar var. İkinci fıstığımızı da oluşturmuş olduk. Tığa doladım. Bir önceki ara boşluğun içine batıyoruz. Yine 3 kere tığa dolayacağız. 1, 2, 3. Son iki kalana kadar çektik. Yine bir sonraki boşluğun içine sabitliyoruz. Fıstık modelinde ikinci sıramızda bu şekilde ilerliyor. Sonuna kadar yine örüyoruz. İkinci sıramızda da 7 tane fıstığı oluşturduk. Burada 3 tane zincir çekmiştik. Bakın bu bölümde de 3 tane zincirimiz var. Bu bölümde de buradaki 3 tane zincirin içine batıyorum ve 7. fıstığı bu bölüme sabitliyoruz. Örüp geldiğimizde de yine 7. fıstığı buradaki 3 tane zincirin içine sabitleyeceğiz. Tığa doladım. 8. ve son fıstığı oluşturuyorum. 1, 2, 3. Son iki kalana kadar çektik. İkisini bir aldık. Tekrar 1, 2, 3 zincir. Geri çevirdik. Hemen buradaki boşluğun içine sabitliyorum. Tığa doladım. Bakın bu bölümlere batıyoruz. İlk fıstığı oluşturuyoruz. İkinci sıradaki sistemin birebir aynısı.
Yine bu bölümü de sonuna kadar örüyorum. Tekrar 3 zincirin içine batıp bir sonraki sırayı oluşturacağız. 7. fıstığı oluşturduk. Buradaki 3 tane zincirin içine 7. fıstığı sabitliyoruz. Son 2 kalana kadar çektik. Bir sonraki sıra için 1, 2, 3 tane zincir oluşturuyoruz. Geri dönüp buradaki boşluğun içine 3 zinciri sabitliyoruz. Örneğimiz bu şekilde ilerliyor. Bunu istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. 14 sıra yeterli geliyor normalde. Şimdi ben bunu toplamda 14-15 sıra öreceğim. Fıstık modelimizi toplamda 15 sıra ördük. Ve böyle bir çanta elde edeceğiz. Penye ipinizin inceliğine, kalınlığına göre çantanızın büyüklüğü, küçüklüğü değişecektir. Eğer penye ipiniz kalınsa biraz daha büyük düşebilir elinizden ya da ince ise biraz daha küçük düşebilir. İsterseniz bunu 16, 17, 18 sırada örebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben 15 sırada bıraktım. Şimdi kenarına bir sıra sık iğne uygulayacağız. Bu bölüm en son fıstık oluşturduğum nokta, normalde 3 zincir çekip bir sonraki sıraya çıkıyorduk. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Bu tarafa doğru gideceğiz. Bakın şuralarda boşluklarımız var. Bu bölüme sık iğne oluşturuyoruz. Normalde köşelere üçer tane sık iğne uygulayacağız. Burada başladığımız için ve bir tane zincir oluşturduğumuz için sadece bir tane sık iğne yeterli geliyor. Bakın burada 3 tane zincirimiz var bu aralarda. Bunların içine batıyoruz. 2 tane sık iğne oluşturacağım buraya. Bu orta bölüme geldim. Buraya bir tane sık iğne. Bu aralarda 3 tane zincirlerimiz var. Bunların içine ikişer tane sık iğne. Bu ara boşluğa geldik bakın bu bölüme. Buraya bir tane sık iğne. Arada üçerli zincirlerimiz var. Bunlara da ikişer tane sık iğne.
Şimdi bu sırayı buraya kadar tamamlıyorum. Daha sonra buraya oluşturacağız. İlk köşe bölümüne kadar geldik. Şimdi buraya 3 tane sık iğne uyguluyoruz. 1, 2, 3. Köşe bölümünü oluşturduk. Şimdi her bir boşluğun içine bu bölümlerde birer tane sık iğne oluşturacağız. Zaten batacağımız yerler mevcut. Bu köşede de yine aynı şekilde 3 tane sık iğne oluşturuyorum. Bakın bu bölüme batıyoruz. Şu boşluğa bu ipi de içine saklayacağız. Yine buralarda aynı şekilde bir tane sık iğne, 3 tane zincirin olduğu yere 2 tane sık iğne, bu bölüme bir tane, 2 tane, bir tane şeklinde sonuna kadar örüyorum. Sonuna kadar sık iğneleri oluşturduk. En başta burada bir tane zincir oluşturmuştuk. Bu zincirin içine batıyorum. Tığa doladım. Düz. Çektik, kapattık. Şimdi biz bir sırada ip yürütme tekniği uygulayacağız. Her bir boşluğun içine batacağız. Bakın burada boşluk var. Tığa doladım. İlmeğim burada. Çektik. Bir sonraki boşluk, tığa doladım. Çektik. İp yürütme tekniği uyguluyoruz. Boşluğa batıyorum, tığa doladım. Çektik, kapattık. Her bir boşluğun içine ip yürütme tekniği uyguluyoruz. Bunu da sonuna kadar devam ettiriyoruz. Son bölüme kadar ip yürütme tekniğini uyguladık. Burası başladığım nokta. İpi buradan kesiyorum. Buraya herhangi bir yere batıyoruz. İlmeği diğer tarafa geçirdik. Bu kalan ipi de bu arasından geçiriyoruz atmaması için. Bu bölümü de kapatmış olduk. Bu fazlalık bölümünü de iç tarafına sakladıktan sonra kalanı keseceğiz. Şimdi çantayı birleştiriyorum. İsterseniz ip yürütme tekniğini birleştirebilirsiniz. Ben böyle yün iğnesi dediğimiz iğne kullanıp öyle kapatacağım. Birleştirmeyi isterseniz bu bölümden, isterseniz bu bölümden başlayabilirsiniz.
Burada bağlamak için fazlalık bırakıyorum. Şimdi şuradaki bölümlerin arasından karşılıklı batıp dikeceğiz. Ve dikme noktamız kesinlikle gözükmeyecek. Bir sonraki bölümden aradan geçirdik. Sonuna kadar aynı işlemi uyguladık. Şimdi bağlayacağız. Bu aradan iç bölüme geçirdim. Şimdi herhangi bir ilmeğin içine bakın şu bölümden batıyorum. Böyle arasından geçirdim. Birazcık yürüteceğiz bunu. Böyle bağladık. Buradaki de aynı işlem. Fazlalığı birazcık ip yürüttükten sonra keseceğiz. Şöyle yürütelim aralardan. Sakladıktan sonra kalanı kesiyoruz. Bağlama şeklinde bu şekilde uyguluyorum. Herhangi bir şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi diğer tarafı da aynı şekilde dikiyoruz. Kenarlarından da birleştirdik ve çantamız bitti. İç bölümü, dış bölümü. Şöyle göstereyim. Ortalama 600 gramlık bir ip yeterli geliyor. Yani siz 650-700 gram arası bir ip aldığınızda fazla fazla böyle bir çanta çıkartabilirsiniz.
Çantanın astarını da çanta boyutunda kesiyoruz. Daha sonra bakın bu bölümde dikiş yok. Tersinden ikiye katlıyoruz. İki taraftan da dikiyoruz. İki taraftan diktikten sonra bu bölümden böyle ince bir dikiş atıyoruz ayrı ayrı. Bu tarafına da aynı şekilde ve astarımız bitmiş oluyor. Çantamıza bu şekilde yerleştiriyoruz. Kenarlardan ince iğne iplikle ya da hayalet ip dediğimiz misina tarzı ipler var. Onlarla dikebilirsiniz. Bu şekilde. İsterseniz bu bölüme fermuar oluşturabilirsiniz. Ya da böyle çıt çıtlar kullanabilirsiniz. Bu bölümlerden penye iplere sıkıştırılıyor ve karşılıklı böyle kullanılabilir. Kullanmadığınız eski çantalarınızdaki aparatları da değerlendirebilirsiniz. Kulp bölümü için de böyle çanta zinciri ve papağan kullanıyorum. İsterseniz bu bölümü yaylı halkalarda kullanabilirsiniz. Bu ara bölümlerden çantamıza takıyoruz. Çantamızın yapım aşaması bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.